Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fasulye konservesi yapacağız. Ben önceden sarımsak doğradım cam şişelerin içine. Fasulyelerimi de koyacağım şimdi içlerine. Daha önceden fasulyelerimi ayıklamıştım. Ayıklayıp yıkadım. Ve fasulyelerimi haşlamadan koyuyorum. Zaten kapaklarını kapatıp bunları kaynatacağımız için haşlamaya gerek yok. Hepsini bu şekilde dolduracağız. Bu şekilde dolduracağım. Evet, hepsini kavanozlarıma aldım ve üzerlerine bastırarak koydum. Şimdi birer tatlı kaşığı tuz koyacağım üzerlerine. Bu şekilde hepsinin üstüne koyuyorum. Birer tatlı kaşığı. Şimdi suyumu ekleyeceğim. Evet, şimdi suyunu koyuyoruz. Bu su içme suyu normalde. Siz isterseniz bunu kaynatıp soğuduktan sonra da koyabilirsiniz. Ama ben içme suyu koyuyorum. Çeşme suyu kullanmıyorum. Tam şurasına gelecek şekilde bakın doldurdum. Şöyle. Hepsini aynı şekilde dolduruyorum. Evet, suların hepsini doldurdum. Şimdi şöyle kesmeden kenarlarından bıçaklar gibi şöyle havasını alalım. Hepsini aynı şekilde tekrarlayalım. Evet, bu şekilde havalarını alalım. Hiçbir şekilde fasulyeyi kesmeden kenarlarından havalarını aldım. Şimdi hemen kapaklarını kapatıyorum.
Sıkıca kapatıyorum kapaklarını. Daha sonra geniş bir tencere veya düdüklünün içinde konservelerimizi kaynatacağız. Ama öncesinde altına böyle bir bez koymamız gerekiyor. Bu şekilde. Çünkü cam olduğu için kaynarken birbirlerine çarpıp kırılabilirler. O yüzden bu şekilde koyup altına bildiğimiz suyu koyup kaynatacağız. Evet, sularını koydum. Şimdi bunu 1 saat boyunca bu şekilde kaynatacağım. Daha sonra da soğumaya alacağım. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz kışa hazır. Bu şekilde ters çevirdim. Siz mutlaka kapaklarını da kontrol edin. Çünkü kapak kısımları bazen atabiliyor. Ama hiç atmadı. Çok da sağlam. Çünkü o sıcak suyla vakumlamış oluyoruz kapaklarını. Bu şekilde hazır oldu. İnşallah kışa ağız tadıyla herkese yemeği nasip etsin Allah. Görüşürüz bir dahaki videomuzda. Hoşça kalın.